Merhaba, iyi günler. yirmi üç Haziran iki bin yirmi üç. Şöyle güzelce ayarlayalım. Bugün bu su kabaklarını tanıtmak istiyorum. Bu su kabağı tırmanıyor. Yukarıya doğru gidecek. Evet, kraliçe de burada uyuyor. Bu su kabakları benim çocukluğumda anneannem Hadiye İzgin bunu şeyde kullanırdı. Ee, tuz, tuz olarak. Şöyle. Böyle. Tuzda bunun bir tahtası vardı, kapatırdı. Tuz kabı olarak kullanırdı. İri tuzlarda. Doğal tuzlarda. Nenem Nadire Gürsoy bunu pekmezde kullanırdı. Zeytinyağı kullanırdı. Ee, zeytinyağı küpten çıkarırken daldırır, şöyle çıkarırdı. Ve bir de e, ölülerde, ölü yıkamaya da kullanırdı. Bir kabakta sen su dök derlerdi. Allah rahmet eylesin. Gider orada kazandı, kaynayan kazandan ölünün üstüne de bir su kabağından su dökerdi. Şimdi artık belediye bütün bu konulara hakim olduğu için o günler tarihte kaldı. Bunlardan gece lambası yapılıyor, vitrin süsleri yapılıyor, çeyizlik yapılıyor. El becerisi, göz nuru. Dünyada el becerisi çok azaldı. Özellikle endüstri devrimleri, sanayi devrimleri, kömür devrimleri, enerji devrimleri, sosyalist devrimler, kapitalist devrimler. Dolayısıyla dünyadaki büyük olaylar, insan becerisi de, el becerisi de doğal olarak azaldı. Onun yerine fabrika becerisi, e, üretim ilişkileri değişti.
Bunlar şimdi turizm bölgesinde güzel para yapıyor. Turistler alıyor. Türk lirası gözler önünde olduğu için yedi gün yirmi dört saat haber alabiliyoruz. Ne mutlu. Seviniyoruz yani. Bu bir güzellik. Şimdi e, özellikle e, kime benim bunu tavsiye etmem lazım? Bunu e, kahvede okey oynayan değerli erkeklere. Kadınlar zaten başarılı. Bu erkeklere. Değerli emekliler. Kahvelerde o okeyin peşinde o güzel değerli zamanlarınızı öldüreceğinize lütfen gelin böyle Halk Eğitim Merkezi'nin kurslarına katılın. Ben katıldım, ailem katıldı, arkadaşlarım katıldı. Katılan kursiyerlere, öğrencilere teşekkür ediyorum. Bu mesleği bana ve bize öğreten öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Menderes Halk Eğitim Merkezi Müdürüne ve kadrosuna, değerli insanlara teşekkür ediyorum. Bize alan veren, e, güzel bir tören düzenleyen Sayın Belediye Başkanımıza, meclis üyelerine, e, bütün belediye çalışanlarına da teşekkür ediyorum. Sergimize gelen milletvekillerine, değerli siyasi partilerin ilçe başkanlarına, gazetecilere, televizyonculara, bir de güzel yeni çocuklar çalışıyorlar, be- beğeniyorum sosyal medya takipçilerine. Onlar işte güzel bir ortam buldular, onları tebrik ederim. Bizim gazeteciliğimiz gibi, bizim yazarlığımız gibi bir dönem gün geçtikçe geride kalıyor. Artık bütün her şey e, dijitale dönüyor, sanala dönüyor, elektroniğe dönüyor, bilgisayara, cep telefonuna dönüyor. Güzel, yenilik her zaman iyidir yani. Eskide demirli kalmayacaksın. E, ah, ne de, benim babam nasıl koymuş adımı? Neydim, ne oldum, ne olacağım? Nedim, ne oldum? Nereden geldik? O öyküler de var. Ha, dakika var, anlatayım yani. Bir adam evlenmiş, aile hayatı da düzgünmüş, mutluymuş ama hanımını kaybetmiş. Kaybettikten sonra bir daha evlenmiş.
Sonra o mutlu evliliğinde adam ölüyor. Ölünce vasiyet ediyor. Ben diyor dünyaya doymadım. Benim diyor kafatasımı benim evimin içine koyun. Rafa koyun. Evin içine rafa koyuyorlar. Ondan sonra üstünden aylar yıllar geçiyor. Bir gün geliyor miras bölüşülecek. Mirasçılardan bir tanesi bu kimin kafatası diyor. Böyle pislik, iğrençlik olur mu? Alıyor kafatasını. Fırın yanıyormuş. Ekmek yapacaklar. Fırının kafası şeyine bir atıyor böyle içine. Közün içine, alevin içerisine. Kafatası yanıyor. O zaman sesleniyor işte. Neydim, ne oldum, ne olacağım? Ne oldum? Bu evlerin, malların, mülklerin sahibiydim. Başarılı evlilikler yaptım. Başarılı çocuklarım, başarılı torunlarım var. Kafatası gitti. Kül oldu bitti. Şimdi buradan çıkarılacak ders, ben de kabak kralı oldum. Belediye başkanlığına, milletvekilliğine, bakanlığa, başbakanlığa, cumhurbaşkanlığına, muhtarlığa ve azalığa, kooperatif başkanlığına, vakıf başkanlığına, dernek başkanlığına hiçbir yere layık görmediler. Emekli oldum, huzurluyum, mutluyum, güzel kitaplar üretiyorum. Eserlerim var, binlerce fotoğrafım var, binlerce belgesel çektim. yirmi dördüncü, yirmi beşinci, yirmi altıncı kitaplarımı hazırlıyorum. Yurt dışında ödüller aldım. Ben de iki bin yirmi üçün Haziran ayında, Haziran bitmek üzere Kabak Kralı oldum. Evet. Çekin fotoğrafımı. Evet, ünlü Kabak Kralı Nedim Yaşar Gürsoy. Şöyle. Huzurlu çekelim. İmparatorluğuma padişah. Heh. Şöyle. Nasıl görünüyor? Padişah. Kral. Saçlar olsun. Güzelliğe bak. Hoşça kalın. Dostça kalın.